Araç kiralama artık modern hayatın vazgeçilmezlerinden biri oldu. İşte böyle bir firmaya konuk oluyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa Birecik'ten sektörün lider firması C T Oto Plaza'dan sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün lider firması burada kendileri. Ee, yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Kadir Polat bulunmakta. Bakalım bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Kadir Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, şeref verdiniz.
Çok sağ olun. Kadir Bey, şimdi C T Oto Plaza. Çok güzel bir konsept oluşturmuşsunuz. Şanlıurfa Birecik ilçesinde burada markasınız.
Evet,
Bu hizmetlere geçeceğiz. Ama önce ekranları başındaki izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum.
evet.
Kadir Polat kimdir?
Ee, bin dokuz yüz seksen altı doğumlu, Birecik'te doğma büyüme, buralıyım aslen.
Evet, evet.
Ee, iki yıldır bu işi yapıyorum.
Ama uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz değil mi? Anladığım kadarıyla.
Tabii iki, iki yıldır bu City Oto Plaza'yı kurdum. Ee, yıllardır tabii ki bu işin içindeyiz.
Kurdunuz.
Hani e, baba mesleği de diyebiliriz aslında.
Evet, tecrübeli birisiniz.
Tabii yani hani bir de ar- araba merakı olunca ister istemez yani bu iş, tabii bu işe gönül verdik yani öyle diyelim.
Direkt bu sektörün içerisinde kendinizi, evet, gayet güzel. Peki C T Oto Plaza iki yıldır hizmette.
Evet.
Öncelikle Birecik'te burası lokasyon olarak neresi?
Ee, Meydan Mahallesi, Fırat Caddesi.
Yani bu gayet insanların rahatlıkla ulaşabileceği bir noktadayız şu anda.
Tabii tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Peki burada kaç uzman kadroyla çalışıyoruz?
Ee, üç kişi çalışıyoruz. Ben ve iki arkadaşımla beraber.
İki arkadaş daha var.
Evet.
Üç uzman kadro. Peki şimdi siz Türkiye'nin herhalde anladığım kadarıyla farklı noktalarından üst segment araçları buraya getiriyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Nasıl tespit ediyoruz bu çalışmaları?
Evet. Yani hani e, tabii ki internetten bulduğumuz araçlarla araç sahipleriyle diyaloğa giriyoruz. Hani e, temiz, düşük kilometrede, boyasız, hasarsız, genellikle bunlara dikkat ederek bu tarz araçları getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Memleketimize daha iyi bir hizmet verebilmek için.
Kendiniz mi gidiyorsunuz bizzat?
Tabii ki ben şahsım gidiyorum, ekip arkadaşlarımla gidiyorum.
Evet. Peki aracı burada mı getirip kontrollerini yapıyorsunuz? Ne işlemlerden geçiyor?
Tabii ki burada e, arabayı buraya getirdikten sonra hani e, ekspere zaten sokuyoruz arabayı. Orada eksiklerini söylüyorlar. Biz buraya getirip tüm eksiklerini tamamlayıp temizleyip buraya mekanımıza.
Konuklarınızla buluşturuyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Şimdi burası kaç metrekare bir yer?
Evet. E, yüz yetmiş metrekare.
Evet, şimdi dışarıda da alanlarımız var.
Tabii ki dışarıda da alanımız var.
İçeride de teşhir alanlarımız söz konusu.
Tabii ki.
Konuklar geldiğinde onlara burada araçları tanıtıyorsunuz.
Tabii ki.
İç ve dış aksamlarında e, oluşan e, olumsuzluklar varsa onlardan da herhalde bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
E, ama siz ne dediniz? Bizim en çok dikkat ettiğimiz unsur temiz, hasarsız e, araçları burada buluşturmak.
Tabii. Düşük kilometrede olan araçları e, müş- halkımıza sunmak yani.
Evet. Peki burada konunuz geldi. Bir araç üzerinde pazarlık yaptınız.
Evet.
Ondan sonra ne işlemler yapıyoruz?
Ee, zaten evrak işlerini biz hallediyoruz. Sadece yani ekspere falan biz beraber müşterilerle götürüyoruz. Ondan sonra zaten e, notere gidip satışını yaptıktan sonra işimiz bitiyor.
Kendisine teslim ediyorsunuz.
Teslim ediyoruz tabii ki.
Peki, şimdi bölgede yalnız değilsiniz Kadir Bey.
Evet.
Meslektaşlarınız var.
Tabii ki var meslektaşlarımız.
Bu anlamda hizmet alacak kişi veya kurumlar neden e, C T Oto Plaza'yı tercih ederler?
Evet. Ee, nasıl desem şimdi yani biz biraz hani diğer meslektaşlarımız da tamam e, dostlarımız var, arkadaşlarımız bu işi yapan, beraber çalıştığımız arkadaşlarımız da var da yani da, evet hani insanlar bu hal, e, halk yani bizi bildiği için bizim sattığımız arabaları, temiz araçları getirdiğimiz bildiğimiz için ha, tercihleri genellikle biziz.
Evet. Daha titiz, daha kaliteli herhalde. Evet. Tercih sebepleri siz oluyorsunuz.
Evet.
Peki sizde e, rentekar hizmeti var mı?
Tabii oto kiralama hizmetimiz de var.
Yani müşteriler geldi mi günübirlik, haftalık, aylık araçları da
Tabii ki. Tabii tabii tabii. Havaalanlarına götürüyoruz. Adana, Urfa, Antep.
ha, bu hizmetlerimiz de var.
Tabii ki.
Siz kendiniz bizzat götürebiliyorsunuz.
Tabii elemanlar, ekip arkadaşlarımız, yani yurt dışından gelen müşterilerimiz oluyor.
Evet.
Arıyorlar, havaalanına araç teslimi yapabiliyoruz.
Gayet güzel. Peki şu gelmiş olduğunuz noktada hedeflere ulaştık mı?
Evet. Evet.
İki yıllık bu süreçte C T Oto Plaza e, hedeflerinde daha neler var?
Evet. Ee, hedeflerimiz tabii ki her insanın da istediği gibi büyümek kendi sektöründe.
Evet.
Kendi sektörümüzde büyümek, bir yerlere varmak, e, halkımıza, kendi vatandaşımıza, halkımıza hizmet etmek.
Evet. Daha iyi hizmet.
Biz, tabii ki daha iyi hizmet etmek benim için gurur verici bir şey.
Evet.
Hani ben İstanbul'da da bu işi yapabilirdim ama kendi memleketimde kendi insanlarıma hizmet etmek istiyorum ve bundan da gurur duyuyorum.
Gurur duyuyorsunuz.
Tabii ki.
Gayet güzel. Peki Kadir Bey, toparlayacak olursak son olarak ekranları başında izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek C T Oto Plaza'nın hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Birecik halkına, Şanlıurfa halkına neler aktarmak istersiniz?
Evet. Ee, tüm halkıma teşekkür ediyorum. Hani e, tabii bize verdikleri destekten dolayı zaten biz onlar sayesinde buradayız.
Size verdikleri destekten dolayı. Evet.
Ee, yani şöyle bir şey söyleyeyim, kısaca güveninizle büyüyoruz.
Evet, gayet güzel. Bu da güzel bir slogan oldu.
Evet. Evet.
Ee, peki ben sizinle tanışmamış kişileri de buraya davet ediyorum. Gelsinler C T Oto Plaza'yı bir gezsinler.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, çalışmalarımızı yakından çayımızı kahvemizi içsinler, incelesinler diyelim.
İçsinler. Tabii ki. Kesinlikle.
Peki Kadir Bey, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bundan sonraki iş hayatınızda ekibinizle birlikte başarılar dileyip e, tekrar Şanlıurfa'ya, Birecik'e kattığınız değerlerden dolayı ben sizi kutluyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Siz geldiğiniz için ben teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere Şanlıurfa, Birecik'ten sektörün lider firması C T Oto Plaza'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.